Herkese merhaba arkadaşlar. Selam kardeşim. Bir <coughs> Car Dealer Simulator'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci bölümünü çekiyorum. Bu arada ikinci bölümünü tam çektim. Baktım video serinde. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. <coughs> Hastayım. Ara sıra öksürebilirim diyeceğim. Şu oyunun bir şeyini şey yapalım yani. Sesini kısalım. Bayağı bir ses var. Şu an siz beni zor duyuyorsunuz. Arabanın sesi çok geliyor. Hayır. He. Bunlar açık. Yo yo, bu da kapalı kalsın. He, start'a basıyoruz. Ses gitti zaten. Araba sesi gelmeyecek. Şimdi arkadaşlar, şimdi ikinci bölümüne tekrar hazırlandık. Ben hazırlandım. Bayağı bir oynadım. 1 milyon paramız var. Şu an niye açtık kanalı, lütfen abone olabilir misiniz? Abone olursanız çok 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 sevinirim. Bu oyunun adı zaten burada yazıyor, Car Dealer Simulator. Çıkmıyorsa birinci bölüme gidin. Birinci bölümde yazmıştım adını. Evet, şimdi buradan Bugatti alacağım bir tane. Yeşil yeşil Bugatti var. Yeşil yeşil Bugatti. Yüzümü göstermiyorum. 201 200 abone olursak göstereceğim. 78. Biz bunu bir 70 indirebilir miyiz abi? Evet, biliyorsunuz. Hayır hayır hayır, sakın kapanma. Biliyorsunuz bug yapıp arabalar falan almıştık falan. Böyle değişikti. Arabanın sesi tabii ki gelecek yani, o kadar da değil. Bu araba burada kalsın. İn. Şimdi bunu alacağız. 123 diyor. Siz bunu bir 100'e indirin. 100 bine indirin aga. Tamam, 100 bini istiyor. Arkadaşlar kazıkladık ama neyse. Hadi gidelim. Haritayı ezberledim arkadaşlar. Geri geri gittik. İki tane arabamız var. İki tane arabamız burada satılı versin. Satılı kalsın. 140 tamam. Fiyat doğru gidip daha başka arabalar alacağız arkadaşlar. Bu kadar olur mu? 10 tane araba almamız lazım. Hemen neighborhood'a gidelim.
İçeriye giremiyor. Ben bunun sesini kes.
Şimdi ne buranımıza geldik? 1, 2, 3, 4 araba var. Mükemmel. BMW i8'e başlayalım hemen. BMW i8. i8 hemen kaç kişi acaba? i8 çok güzel bir araba bu arada. 100.000 istiyorlar. 98 olur mu be? Hadi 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 hadi. Yeah boys 98 vardı. Bu arada BMW ile çıkacağım yola ha. Biliyoruz BMW'cim senin ne kadar güzel olduğunu. Evet, Mercedes alacağız. 61.000 yo. 59'a biz bunu alır mıyız? Hadi 59 hadi. Yes be, 59 aldık arabayı. İstemese bile alabiliyoruz zaten, oyunun bug'ı öyle. İlk defa uçmadı BMW bu arada ilk bu bölümde. O uçmadı. <laughs> 4400 lira indirip 100 yapabilir miyiz be abi? 100.000 lira tam yaptık. Alkışlayalım. BMW ile yola çıkacağız demiştik. Altta araba var mı? Altta araba yok. Al BMW'yi 8. Şekil ama. Şimdi şurada Audi alalım. Audi var. Bakalım. Bam. Arabayı çarpa çarpa geldik. Bakayım. Audi değil oğlum bu ya. GTR mı acaba? 47'yi alır mıyız lan bunu? Hadi. Hadi 47. Hadi 47. 40 ay. 47. Hadi 47. Hadi. Evet, aldık. Hadi şimdi. Gidelim. Bu da bir 10 tane araba aldıktan sonra videoyu bitiririz. Hemen sağa dönelim bunu. BMW 8 de acayip hızlı. Vites sonda. O yüzden biz gidiyoruz. Sağa döneceğiz. Dur dur dur. Oho. Hepsi arkaya gitti. Hayır, buradan gidiyoruz. Evet ve geldik abicim. Girdik. Şimdi 2, 4, 6, 4 tane araba lazım bize. 4 tane arabayı nerede bulabiliriz? Tabii ki pazardan. Marketten pardon.
Du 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 du. Aha, marketplace, araba yok, hayır. Ve bir tane arabamız var. Bunu alalım. 10 tane araba alınmıyor bu arada. Bu kadar. Abla heh, tamam. 30 bin indir abim. 30 bin. Hadi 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 hadi. Yeah. Basalım bunu abi. Yukarıya. Harita açık mı bilmiyorum. Haritaya bakmıyorum. Şu an yola odaklandım.
Sana bir şey diyecektim.
Sus. Buradan gitme. Oo, mükemmel çarptık ama. Geçer bak. Hop. Refleks. Jettir baba. <coughs> Böyle dümdük ilerliyorsunuz ve gazı bırakın. Mükemmel girdim ha. 10 tane araba, hemen bunları satalım. Kaç lira istiyorlarsa satacağım arkadaşlar. Çünkü 1 milyonum var zaten. 1 milyon ay. Arabaya binme, sat şunu sat. Sonra yüklenmiyor oğlum. Sat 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 sat. Sat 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 sat. Sat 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 çabuk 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 çabuk. 8 dakika oldu videomuz. Şu 8'in baş harfi. Abla arkadayım abla. Aa, 10 gitti. Neyse, bir videodan sonuna geldik. Umarım video ben size sağda solda iki tane video var. İki tane video. Sağda bir tane video var. O birinci bölüm. Lütfen oraya gidin. Hadi görüşürüz.